Yapılışını sizlerle beraber yapalım inşallah arkadaşlar. Buradan 5-6 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tutabilmek için buradan arkadaşlar. Yeterli bu kadar. Buraya şimdi 5 tane boncuk alacağım arkadaşlar. 5 boncuğumu aldım. Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ve şuradaki bir boncuğum, ikinci boncuğumuzun arasından alıyoruz. 4 tanesi öbür tarafta kalacak boncuğumuzun arkadaşlar. Şimdi yine burada 5 tane boncuk alıyorum. Bakın. Oradan boncuğumu şu şekil çeviriyorum arkadaşlar. Bu 5 sonraki aldığım boncuğu aynı battığım yere tekrar bir tane sık iğne batıyorum. Bakın bu şekil. Şimdi örneğimi çeviriyorum. 3 tane zincir çekip örneğimi çevirip yine aynı şuradaki boncuğumuza bir tanesi orada kalacak, 4 tanesi öbür tarafta kalacak. Bu şekil. Yine 5 tane boncuk alıyorum. Örneğin boncuğumu bu tarafa çeviriyorum arkadaşlar. Aynı yere sık iğnemi batıyorum. Bakın bu şekil arkadaşlar. Yine 3 tane zincirimi çekip modelimi çevirdim ve boncuğumun oraya araya sık iğnemi yaptım. Yine 5 tane boncuk alıyorum. Boncuğumu bakın böyle çeviriyorum bu tarafa. Aynı yere batıyorum sık iğneyi. 3 tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekil. Yine 5 tane boncuk alıyorum.
Bakın çevirdim. Aynı yere sık iğneyi batıyorum arkadaşlar. 3 tane zincir çekip çok kolay arkadaşlar. Yine şuraya batıyorum. Yine 5 boncuğumu alıyorum. Bakın çeviriyorum. Aynı yere batıyorum. Aynı yere battım. 3 zincirimi çekip modelimi çevirip şuradaki bir boncuk altta kalacak, 4 boncuk öbür tarafta kalacak. Bakın bu şekil. Yine 5 boncuğumu alıyorum. Bakın. Bakın böyle çeviriyorum. Aynı yere sık iğne yapıyorum. Oradan 3 tane zincirimi çekip buraya. Çok zevkli işlemesi arkadaşlar. Bakın. Boncuğumu şöyle çeviriyorum. Aynı yere sık iğne yapıyorum bir tane. 3 zincir çekip bakın bu şekil. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Yine 5 tane boncuk koyuyorum. Bakın boncuğumu şöyle alıyorum. Buraya aynı yere sık iğne yapıyorum bu şekil. Oradan 3 tane zincir çekip modelimi çevirip bir boncuğu alıp arasına kapatıyorum. Bakın.
Yine 5 boncuğumu alıyorum. Bu şekil. Buraya sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir çekip modelimi çevirip bu şekil. Bakın. 3 zincirimi çekip 5 boncuğumu alacağım buraya arkadaşlar. 5 boncuğumu aldım. Bu şekil çeviriyorum. Aynı yere bakın bu şekil batıyorum. Yine 3 zincir çekip bir boncuğumu araya alıp 4 boncuk öbür tarafta kalacak arkadaşlar. Bakın bu şekil oluyor arkadaşlar. Bunu böyle bırakayım arkadaşlar. Zincirini de göstereyim size. Bakın bu şekil. İpimi düğümleyeyim. Bakın arkadaşlar, şu 4 boncuğumuzun şuradan yapayım. Burada 3 zincir çekmiştik. O araya ipimi düğümledim. Buraya 6-7 tane zincir çekiyorum. Milimin başına doladım. Bakın 1, 2, 3 tane zincir çekip milime dolayıp bu aradaki 3 zincir çekmiş olduğumuz zincire kapatıyorum. 3 zincir çekip, ben 3 zincir çekip yaptım arkadaşlar. Bunu da öyle yaptım. Güzel oldu bu. Arkası fazla çekmedi de, dar da olmadı, geniş de olmadı. Sizin eliniz daha sıkıysa daha sıkı yapabilirsiniz. 4 tane çekebilirsiniz. Milime doladım.
Şu boncuğumun 4 boncuğumun arasından ikisi öbür tarafta, ikisi öbür tarafta. Ve bu şekil 3 zincir çekiyorum. Milime doladım. Şu 3 zincir çektiğimiz oraya araya batıyorum arkadaşlar. 1 2 3 zincir çekip şu 4 boncuğumuzun arasına bakın bu şekil. Çok güzel bir model arkadaşlar. 1 2 3 zincir çekiyorum. Milime doluyorum. Bu şekil. Çok kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Umarım sizlerin de gider. Bakın çok narin, kibar bir model arkadaşlar. Yapması da kolay, zevkli işlemesi. 3 zincir çekip 1 2 3 3 zincir çekip şöyle iplerini de temizleyeyim arkadaşlar. Bakın. Bakın. Çok güzel bir model arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hayırlı günler.